Gırgır kardeşler.
Of ya, hiç arkadaşım yok. Derin de zaten okulda. Destan da uyuyor. <laughs>
Dikiş bak annem bana ne aldı.
O ne, çok güzelmiş o, ne ya o? Getir getir bakalım neymiş o, getir getir.
Dur Dikiş, heyecanlanma, önce bir şu çantamı çıkartayım.
Ay ne bileyim, çok güzel bir şey benziyor. Biliyor musun, ben çok sıkıldım sen yokken.
Ama geldim. Biliyor musun bu ne? Bu slime yapma abortörü.
Vay canına. Hmm, çok güzelmiş. Hadi o zaman aç bakalım nasıl bir şeymiş.
Tamam.
Hadi aç bakalım, merak ettim.
Ay bende yokmuş yani. Aa, bir tane daha polis var galiba. Aa evet bulmuş. Bak.
Aa.
Aa içinden bak neler çıktı.
Aa.
Slime mavi.
Wow. Ay çok güzel bir rengi varmış bunun.
Bak.
O hmm, evet, o da şeffaf rengi.
Evet şeffaf bu.
Ay çok güzel.
Hani slime'ların içine koyuyorsun ya kaygın olsun diye. İşte bu şeffaf. Hani yapışkan şeyler var ya, aynı ondan bildiğim.
Tamam. Kıvam aldırıcı diye yazıyor değil mi? Kıvam aldırıcıymış.
Hı hı, kıvam.
Ay çok heyecanlıyım. Hadi yapalım. Nasıl yapıldığını biliyor musun?
Biliyorum ama daha bunları açmadık.
Onları açalım bir de bakalım ne varmış.
Ben de çok zor. Heh, açtım bir de. Aa bak tabağı vermiş.
Bakayım. Gerçekten mi kırılmış?
Bak.
Ay inanmıyorum, şansımıza bak.
Tek hiçbir şey olmaz. Bizde tabak var.
Ya ama şansa bak ya. Of. Neyse sen mutfaktan bir tane alırsın. Onu da okuruz, bakarız nasıl yapılıyormuş.
Aa bak dikiş. Gözlük.
Gözlüğü ne yapacağız?
Sen, tam sana göre. Olmadı. Bana olur belki. Tacımı çıkartayım. Kartondan olmadı bu. Neyse.
Başka bir şeyler var mı acaba?
Dikiş çok güzel bir şey gördüm. Özüm gözlerini kapat.
Kapattım.
Aç dikiş.
Bakayım. Ha.
Bu.
Pullayacağız mı onu?
Bitireceğiz.
Tamam.
Burada da kaşığı var.
Süper. Sadece o zaman kabımız kırık. Olsun. Benim daha iyi bir fikrim var biliyor musun? O da pul. Bakayım ona. Aa, çok güzelmiş. Hmm, evet. Ay pullar çok güzel görünüyor. Ay çok heyecanlıyım. Derin bence şeffaf bir kap al. Şeffaf kapta daha güzel görürsem.
Tamam peki ben cam götüreyim.
Tamam.
Dik, dikiş getirdim.
Heh, işte o güzel olur. Süpermiş. Kapıyı da kapat da Destan uyanmasın.
Aha. Sana sonra yutar Allah korusun.
Allah korusun tabii.
Bir de şurada ne yazıyor biliyor musun dikiş? Üç yaşından küçük çocuklara vermeyin slime'ı lütfen diyor.
Aa, neden vermeyin diyor acaba?
Yutarlar bilmiyor musun?
Aa, bilmiyordum.
Yutarlarsa ne olur?
Ay ne olur?
Ölürler tabii.
Ay Allah korusun.
Şimdi bunu dökeceğiz. Açalım kapağını.
Tamam.
Ay unut.
Evet, kapağını açıp komple dökelim onu bence.
Bence de.
Hadi.
Tamam.
Wow.
Açık heyecanlı. Döküyorum buradan. Yavaş yavaş dökeceğim. Aa, olmuş mu? Olmuş galiba. Ay.
Aa. <laughs> Evet, ilk kez slime yapıyoruz.
Yapışmış.
Çok değişik bir şeymiş bu.
Vuruyorum.
Hadi yoğur.
Ay, çok güzel.
Şimdi suyu iyice yoğur. Sululuğu gitsin onun bence. <laughs>
<laughs>
Ya çok komikmiş.
Oo. Ay, oldu galiba dikiş.
Oldu mu?
Paraşüt yapayım mı?
Bakalım.
Ay. Oo.
Vay, çok güzel. Su gibi akıyor. Aa, <laughs> bu nasıl bir şey böyle? Ay çok iğrenç. <laughs>
Ay yapıştı.
Ama eğlenceli bir şeymiş.
Evet.
Karıştıralım onu hemen. Ay.
Tamam.
Ay çok güzel. Al kaldır onu içine koy hemen. Hı. Aa. Ya hepsi dışarı çıktı. İçeri girin bakayım. Hadi öbürünü de tık dökelim içine.
Ben de dökelim ya.
Evet dur dökelim onu, getiriyorum hemen. <laughs> Aa, çok güzel oldu.
Dağıtıyorum dikiş.
Hadi dağıtsın. Ay sarı da çok yakıştı maviye.
Evet.
Ha. <laughs> Çok güzel.
Evet.
Ay çok güzel görünüyor. Bir kerecik dokunabilir miyim?
Hayır.
Ay. Aa, oo, elime yapıştı.
Evet,
Aa.
neyse yıkarız. Azıcık. Ay dikiş görünüyor mu ya?
Sarılar daha güzel görünmeye başladı.
Evet.
Ay çok güzel görünüyor. Wow. Süpermiş. Oo. Lastik gibi aynı. Vıcık vıcık. Ay <laughs> sese bak. Bir daha yap. Sakız gibi patlıyor değil mi?
Ay, ay dur.
Eline mi yapıştı?
Evet. Ay, çık.
Heh, aynen öyle. Al, al, kaldır. Doldur içini, doldur, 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 doldur. Doldur, doldur, doldur. Tamam, bırak şimdi. Bırak kendi girsin. Bırak kendi girsin. Bırak kendi girsin, tamam. <laughs> Ya ne kadar komik sesler çıkarıyor. Tamam, bastırma, kırılacak, bastırma sakın ona. Çek elini, kaldır.
Ay babamı gördüm.
Kaldır, kaldır, kaldır. Kaldır. <laughs> Ya bu nasıl bir şeymiş?
Ay dikiş.
Hadi temizle şimdi bardağı. Temizle.
Gel buraya.
Olmadı, bu bardağı sığmadı. Temizle. <laughs> Bir şey söyleyeceğim.
Ben de ben.
Ne kadar kolay temizleniyor.
Ben ne kadar da kolay.
Bardağın etrafındakini al onun. Temizle bardağı. <laughs> Jöle gibi aynı. Jöleye benziyor.
Dikiş bir atar mısın?
Yatarım. Yatıyorum hemen hop. Ay, <laughs> ne yapıyorsun?
Aa, dikiş.
Çok korkuyorum üstüme baksana ya. Ne hale geldi.
Tamam çıkartıyorum, çıkartıyorum seni.
Temizle beni çabuk. Ne biçim şaka bu böyle?
Çık. Çık dikişin üstünden slime.
Ay, elbisem battı.
Tamam yine elbise alırım ben.
Nasıl alacaksın?
Hani, hani benim üst kıyafetlerim var ya, onları giydiririm ben sana.
No, yo, temizle beni çabuk.
Tamam. Dikiş artık bu kadar çıkıyor. Ama üzülme, ben seni ben yapacağım.
Hemen banyo Ya beni çok kötü oldum.
Elimi temizleyip yapıyorum. Üzülmeyin lütfen.
Slime ne hale getirdin beni. Slime.
Arkadaşlar yine geldik bir videomuzun sonuna. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Aşağıdaki zili tıklayarak kanalıma abone olabilirsiniz. Ha, videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Yeni videolar görmek istiyorsunuz. Beni takipte kalın. Mua!